Sibel bir hayli biraz üzerinde çalıştı. Bakın konsolumuz ilk günden bu yana ne hale geldi? Yavaş yavaş oluyor. Böyle bir turkuaz renk girdin Sibel. Kendin anlat.
Şimdi turkuaz ve kremle bunları boyadık. Turkuazı biraz kırmak için çok canlıydı. İçine biraz kahverengi koyduk.
Tamam.
Şimdi şu üst çekmeceden başlıyorum. Şimdi üst çekmeceyi çizgili yapacağım. Buraya 1,5 santim aralarla işaret...
Bir dakika Sibel, üst çekmeceyi görelim, öyle anlat.
Tamam. Tamam.
Geliyor arkadaşlar yavaş yavaş. Evet.
İşaretledim. Daha sonra su bandıyla bantlıyorum şimdi bunları. Şu açıkta kalan yerleri kahverengiyle boyayacağım.
Evet. Evet.
Sonra şu turkuazın üstüne küçük küçük stencil'la küçük pütü kareler yapacağım. Şurada.
Evet, onu gösterelim. Şunları yapacaksın.
Evet.
Evet, şunlarla bunu koyarak buraya tık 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 vurmayla ne renk yapacaksın bunu? Evet.
Onu bu olduğu için krem ve kahve kullanacağım bunun üstünde.
Krem ve kahve kullanacaksın.
Evet. 3 ana rengi kullanıyoruz.
Bunlar, bunu da bantla yapıştıracak ve daha sonra stencil'ını yapacak.
Hı hı.
Bu da çok güzel. Boydan boya yapacaksın bunu.
Boydan boya şu yan duvarları da çizgili yapacağım.
Evet. Sonra küçük kadınlarımız var. Bunların renkleri biraz düne göre dönmüş.
Hı hı. Bakın şu şeydi, beyaz çektirdiğimiz bir sıcak suyun, ılık suyun içine granül kahve koyuyoruz.
Onu da anlatalım.
Eğer kahve tonu olmasını istiyorsak granül kahve koyu, daha böyle pembeye bakan kızıl kahve istiyorsak biraz da çay demi koyuyoruz.
Biraz kızıl istiyorsak objelerimizi sadece çayla yapabiliriz veya granül kahveyle yapabiliriz.
Evet.
Aynı şeyi kumaşlara uygulayabilirsiniz, pamuklu kumaşlara. Daha önce bunu çok yapmıştık burada, dantellere uygulayabilirsiniz.
Dantellere. Hı hı.
Evet Sibel.
Şöyle batırıyoruz.
Yani bizim bu konsolumuzdaki parçaların biraz atadan dededen kalma havasında olmasını istiyoruz.
Evet. Bunu böyle boyadıktan sonra tonunu kendileri ayarlayabilirler.
Biraz daha kahve mesela olabilirmiş.
Evet, koyacağım. Sonra bir kağıt havlunun üstüne alıp bunu böyle bekliyoruz. Kuruyor kendi kendine.
Sonra kesiyoruz. Bakın bizimkiler biraz yapılmış.
Hı?
Nasıl gördüğünüz gibi biraz böyle o çiğ havası, fotokopi havası gidiyor. Evet, Haydi Stüdyo'ya gelen Canan Manyaslı harika bir şey yaptı. Hepiniz çok beğendiniz. Biz de Canan'ı bugün buraya aldık. Kendisini yürekten destekliyorum. Gerçekten çok güzel bir iş yapıyor ve yaptıklarını salı pazarında satıyor. Oradan gidip satın da alabilirsiniz. Çok soran oldu yayın sonrası. Hoş geldin bu arada.
Hoş bulduk.
Nasıl tepkiler aldın çevrenden?
Çok güzel eleştiriler aldım, çok güzel telefonlar aldım. Selam gönderememişim, ilk defa çıkıyordum yayına. Selam gönderememişim. Sizden Gönen'e çok selam bekliyorlar. Balıkesir Gönen'e.
Balıkesir Gönen'e çok saygılar, sevgiler, selamlar gönderiyorum.
Vallahi çok güzel bir yer. Çok güzel bir yerde yaşıyorsunuz.
Yeşil Gönen.
Harika, harika bir yer. Bu yaz gitmek istiyorum inşallah. Bebek ve düğün telaşımız vardı.
Evet.
2 yazdır. Çevreyi gezemiyorum, ona çıldırıyorum. Evet, Canancığım, gerçekten çok güzel bir şey yaptın. Ve ben Canan'a Sevgililer Günü için gül yastık da yapmıştı.
Sağ olun.
Getirdin mi gül yastıktan bugün?
Yok, yetiştiremedim.
Getirmedin.
Getireceğim.
Gül yastıktan Sevgililer Günü'nde siz seyircilerimize ona ben sipariş ettim. Onu desteklemek istiyorum gerçekten. Elimden geldiğince. Bir şey, küçük bir şey de bir şeydir.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Onlara hediye edeceğiz ama Sevgililer Günü geldiğinde o anca yapacak. Bir de ne sipariş etmiştik?
Uğur böceği yılbaşı için.
Bir de yılbaşı için de Uğur Böceği. Onar tane sipariş ettim. Onları günü geldiğinde sizlere armağan edeceğiz. Canan'la bizim hediyemiz olacak size. Evet, Canan bugün papatya yastığını gösterecek bize. Polarla çalışıyor. Kumaşı çok soranlar oldu. Bakın arkası da bu şekilde.
Çok kolay dikiliyor Derya Hanım.
Canan, elde mi dikiyorsun makineyle?
Makinede dikiyorum. Makinede dikiyorum.
Makinede dikiyorsun.
Şöyle ben size söyleyeyim, 16 santim çapı olan var. Ondan 6 tane.
Bir dakika. Evet, bir dakika. Şimdi sizler de evlerinizde hazırlayabilirsiniz. Hatta bir çırpıda, Canan teşekkür ediyorum bunu gösterdi. Bayram için hediye de yapabilirsiniz.
Evet.
Canan'a gidip alabilirsiniz. Bugün günlerden ne salıyım kaçırdık mı?
Çarşamba.
Dün.
Çarşamba.
Bugün çarşamba, dündü. Nasıl satışlar dün iyi gitti mi?
Yok, ben çıkmadım, başlamadım daha.
Ha, gideceksin.
Evet, haftaya inşallah.
Haftaya salı günü ama bayram.
Bayramdan sonra.
Bayramdan sonra bulabileceğiz.
Bayramdan sonra.
O zaman şimdilik evde yapmaktan başka çare yok. Bu kaç santim çapı yazıyor galiba.
16 santim büyükleri ve 12 santim ortası sarı için.
16 santim çapında. Evet, ikincisi ortası. 16'dan kaç tane hazırlıyoruz?
6 tane 12 santimlikten
6 tane, yani 2 2 mi sayıyorsun?
bir papatya için yok. Ha, çift kat olarak tabii 12 tane.
Ha, 12 tane olmuş oluyor.
12 tane.
12 tane.
12 tane.
12 tane de bundan mı?
Yok, 2 tane.
2 tane de bundan.
2 tane.
Bayılma. O göbek oluyor sarı.
Evet, çiziyorum.
Pardon, çok özür dilerim. Hani bunu sormak doğru mu şu anda sana ama poların metresi kaç lira oldu?
9 lira.
9'a mı yükseldi?
Ben biraz daha indirimli alıyorum. Çünkü çok satış
Miktarda.
Fakat cinsi çok
miktarda.
Ama
güzel polar.
Kadife polar asla
Hmm.
kadife polar.
tülenme yapmaz.
Ha işte çok güzel.
Bir de bu
Cinsi çok güzel.
kesiliyormuş Derya Hanım. Tozlu bir malzeme. Yıkandıkça daha güzelleşiyor.
Öyle mi?
Ha.
Evet, kesiliyormuş. Böyle kadife tarzı kumaşların dokunuşta üstü kesiliyormuş. Hafif tozlu oluyor. Ben silkeliyorum falan ama gene de gitmiyor. Yıkandıkça daha güzelleşiyor.
Süpersin. Evet, şimdi anlatalım nasıl yapıyoruz. Şu bir çizmesini göster, iki katı yaptığını göster, onları görelim.
Çiziyoruz. Sabunla ya da kurşun kalemle çiziyorum ben renklerine göre.
İkiye katlayıp dikiyoruz. Şöyle göstereyim.
Ha, kesiyor musun?
Yok, kesmiyorum.
Kesmiyorsun.
Hiç kesmiyorum.
Ha, burayı dikiyorsun makinede.
Evet.
İstersek elde makine dikişi de yapabiliriz.
Şöyle dikiyorum. Elde de dikilebilir.
Tamam. Yani yoksa makinamız elde de dikiyoruz. Basit. Bunu biraz bu işlere merakı olan, bilgisi olan bunu bilebilir şu kadarını.
Şöyle yarım santim payla kesiyoruz. 3 santim.
Önce dikip sonra kesmek de güzel akıl.
Evet.
Evet. 3 santim bırakıyoruz çevirmek için.
Evet.
Yarım santim payla kesiyoruz ve ters çeviriyoruz.
Çevirirken bir şeyden yardım alıyor musun?
Hayır, almıyorum. Elim alıştı artık. Kızım çok güzel çeviriyor.
Öyle mi?
Evet.
Aferin. Yaptırt ona.
Çok seri.
Çok faydası olur.
Parayla çalıştırıyorum.
Öyle mi?
10 kuruş.
10 kuruşa. <laughs>
<laughs> Dersleri var ama bu sene 8. sınıf.
Oh, iyi, güzel.
Yaptırmıyorum. Geçen senelerde yaptırıyordum. Şimdi 6 taneyi silikonla dolduracağız.
Evet.
Küçüğünü de çevirdik.
Evet.
Onu da yarım santim payla kesip çeviriyoruz. Silikonla dolduruyoruz.
Süpersin. Evet.
Ondan sonra sarının 2 santim yerini bırakıyorum şey yapmak için. Onu kapatıyoruz güzelce gizli dikiş yaparak.
Evet. Elyafla dolduruyoruz. Onu da söyleyelim. Bu şekilde elyafla içine iterek dolduruyoruz.
Şurada bir püf noktası var.
Evet. Nedir püf noktası?
Hemen söyleyeceğim Derya Hanım.
Ağızlarını dikiyor muyuz o işleme?
Onları dikmiyorum.
Ha, oradan birleştiriyorsun.
Oradan birleştiriyorum.
Tamam.
Geriye şu kısma 1 santim şuraya tutturuyoruz.
Heh.
4 santim, 4-5 santimlik kısmını. Şuradan ek yerinden 1 santim
Evet. Tam dikiş yerine değil, biraz geriye yapıyorsun ki hani böyle pıt pıt olsun.
geriye birleştirmeye başlıyoruz.
Ay çok iyi, çok iyi. Beğendiniz mi bilmiyorum. Canan bu yastıklar konusunda ben alsın yürüsün isterim. Hepinizin çok iyi şeylerini görmek istiyorum. Yani satış yapabilin istiyorum.
Çok güzel oluyor.
Bunu başarın istiyorum. Vallahi
Aa, şey de ilginç Derya Hanım, yaprak kısmı.
yaprak kısmı da ilginç, evet. Bunları bu şekilde.
Böyle birleştiriyoruz. 1 santim üst üste gelecek şekilde birleştiriyoruz.
Ha, şimdi şuradan onu gösterelim. Bakın.
1 santim üst üste gelecek.
Yani birbirlerini kapatıyorlar böyle.
Yaprak üst üste binecek. Evet. Yaprağı da göstereyim mi Derya Hanım?
Evet, yaprak da şu şekilde. Yaprağı gösterelim.
Yaprağın da şöyle bir kalıbını ben hazırladım.
Hı hı.
Şöyle bir kalıbı var.
Evet.
Onu şöyle teleye ortaya getirecek şekilde ben çiziyorum.
Ha, oraya bir tela koyuyorsun.
Tele koyuyorum. Daha düzgün duruyor.
Hı hı.
Teleyi 1 santim payla kesiyorum. Kumaşa yapıştırıyorum.
Ters çeviriyorsun.
Onu da dikiyorum.
Ütülüyor musun, yapıştırıyor musun?
Ütülüyorum, ütülüyorum.
Dıştan mı ütülüyorsun?
Dıştan ütülüyorum.
Evet, güzel.
Kağıtla ütülüyorum. Üzerine kağıt koyarak ütülerin altlarını yapıştırmasınlar. Yarım santim payla kesiyoruz.
Bir dakika, önemli. Bunun üstüne bir bez ya da kağıt koyalım ki hani bu yapışan tela çünkü.
Bez ya da kağıt. Kağıt.
Ütünüzün altı berbat olmasın. Evet. Şöyle bakın, patronu burada.
Bunu da yarım santim payla kesiyoruz.
Evet. Tamam.
Kesiyoruz. Uçlarını çıtlatıyoruz.
Görelim. Dönen yerleri.
Uçlarını şöyle
Evet.
çeviriyoruz.
Güzel. Çevirmeyi görelim.
Tam çevrilmişi var.
Tamam, çevrilmişi var.
Tamam.
Oradan yapalım. Çok güzel de hazırlanmışsın. Teşekkür ederiz.
Çeviriyoruz Derya Hanım. Güzelce. Burasını da kapatmıyorum. Dikerken o kadife kumaş gibi kaynıyor iplik içine.
Buna elyaf doldurmuyoruz.
Buna doldurmuyoruz.
Evet. Şuradan gösterelim.
Düz dikiş yapıyorum. Damar formu veriyorum.
Evet.
Şöyle düz dikiş yapıyorum. Şöyle damar formu veriyorum.
Hem arkadaki dikişin şeyini kapatmış oluyorsun.
Ondan sonra kapatıyorum. Evet.
Ya o kadar yumuşak ve güzel olmuş, o kadar zevkli olmuş.
Çok güzel olmuş.
Bunu yani evinizin rengine, çocuğunuzun odasının rengine veya bayramda giderken tam bir papatya gibi de yapıyor.
Tabii, kesinlikle evet.
Ay seviyor, sevmiyor, seviyor, sevmiyor, seviyor, sevmiyor. Aa,
Sevmiyordan başlayın.
sevmiyor, sevmiyor, seviyor, sevmiyor, seviyor, sevmiyor, seviyor. Ay seviyor. Ay ben de seni de seviyorum. Gidiyorum şimdi. Tamam, oldu. Vallahi harika Canan.
Sağ olun.
<clears throat> Seni tebrik ediyorum. Gül yastıklar inanılmaz güzel. Gidin salı pazarında hangi yöreye, nerelere yakınsın bakayım, şey olarak söylemeden söyle, tarif et bakayım bana. Hani çiçekçiye mi, böcekçiye mi, çamaşırcıya mı, manavlara mı, nereye yakınsın?
Manavlara.
Manavlara yakın. Heh, iyi.
Arkası manav.
Arkası manav. Heh, oldu. Tamam, bak gör herkes gelecek, seni bulacak orada. Ah Sibel, biz de gidebilsek keşke.
Ya.
Gidemiyoruz. Burada oluyoruz. Evet, çok teşekkür ediyorum Canancığım. Seni yine bekliyorum.
Teşekkür ederim. Ben de teşekkür ederim.
Başka projelerini görmek isteriz burada.
Tamam inşallah.
Tebrikler, başarılar.
Sağ olun.